Artık barışma falan olmasının ihtimali var mı sizce? Sadece çocuklarım anne babalarını yan yana görsünler. Eksiklikleri olmasın. Zaten ilk boşanma zamanında ilk mahkemede ben Elvan'a şey teklif etmiştim. Hatta story atmıştım. Böyle bir şey var mı demiştim. İşte sabah geleyim akşam gideyim falan. Kabul etmedi. Biraz şöyle çocuklarımla yan yana olsam iyi gelir gibi geldi. Yüzsüz, gurursuz her şeyi diyebilirsiniz. <laughs> Ama yemin ederim şu anda hayatı sadece çocuklarım için yaşıyorum ve hiç kimse umurumda değil. Ve emin olun Elvan artık beni istemez. Ben zaten Elvan'ı çoktan silmişim. Sizden ricam darlayın. Birkaç gün kalayım. Benim de annem babam ayrıldı ama babam arada bir gelip kalıyordu. Şöyle iki gün üç gün. Niye? Neden olmasın? Değil mi?